Aslan ne arıyorsun orada?
Hiç.
Okula ne zaman geleceksin?
Gelirim elbet. Ayşe, ben köpek buldum.
Ne köpeği?
Sivas kangalı.
Nerede?
Ahırda, gel göstereyim mi? Dur. Dur Sivas. Otursana Ayşe. Ayşe, itim güzel mi?
Güzel.
Gözler aynı bana benziyor değil.
Hı hı.
Bu hale keskince gözleri var. Rengi de güzel.
Rengi güzel bence.
Sen Osman'ı mı seviyorsun? Ya da beni mi seviyorsun?
Osman diyor ki Sivas saf kangal değilmiş.
O nereden biliyor köpeklerin cinsini?
E niye boğuşturmuyorsun ki?
Ben onu niye boğuşturayım ki? O beni korusun yeter. Sen çocuğumuz olsa onu boğuşturur mu?
Ama o köpek.
Olsun. Köpeğin de canı yok mu? Ben de onu boğuştururum.